K H K'lılarla ilgili dikkat çeken bir çıkışsa öldürülen Sinan Ateş'in eşi Ayşe Ateş'ten geldi.
Daha doğrusu hep Sinan yapıyordu.
Hı hı, anladım.
Ee, isimler geliyordu. Yaklaşık on bin kişilik bir isim listesi neredeyse toplamda, totalde yani söylüyorum. Bunlar e, işte ülkücü olduğunu söyleyen, bu e, FETÖ ile irtibatımız yok, bizim bir suçumuz yok diye gelen insanların bilgilerini, belgelerini topluyordu. Bu listeyi de A K P'deki komisyona, e, darbe komisyonuna götürüyordu. O zaman da bunun başında Abdülhamit Gül vardı. Kendisine iletiyordu.
Ayşe Ateş'in açıklamalarını doğrusu ibretle takip ettim ben. Yani zaten biliyorduk aslında. Öyle anlaşılıyor ki bütün K H K'lıların ihracının altında bir M H P imzası var.
Yıllardır OHAL Komisyonu'nun adil olmadığını, hukuksuz olduğunu söyledik ve her gün söylediklerimiz gerçekleşiyor, dediklerimizin doğru olduğu ortaya çıkıyor.
K H K'lı Platformlar Birliği kamu dışındaki özel sektörden de ihraçların dikkate alındığında dört yüz bin kişinin işini kaybettiğini, iki milyona yakın kişinin de soruşturma geçirdiğini kaydediyor.
K H K'lılık olayı zaten tam anlamıyla bir hukuksuzluk. Ancak M H P'nin bu iş öznesi olduğunu baştan beri söylüyorduk. K H K'lar iptal edilmeli. İnsanlar gerçek hukuka göre, hukuk, evrensel hukuk kurallarına göre tekrar değerlendirilmeli.
Bu komisyon çeşitli partilerden talimat alıyormuş ve e, bir takım listeler gidiyormuş. Bırakın iadeyi, yargı kararları bile bundan etkileniyormuş. Kimin cezaevinde kalacağı, kimin cezaevinde kalmayacağı, kimin iade edileceği, kimin iade edilmeyeceği partilerin kararlarıyla belirleniyormuş. Abdülhamit Gül'ün bir an evvel bir açıklama yapması lazım.
İnsan Hakları Gündemi Derneği Ankara temsilcisi hukukçu Günal Kurşun'a göre M H P'nin OHAL Komisyonu'na isim sunması aynı zamanda suç.
İnsanların hukuka aykırı olarak kaydını almak, yani fişlemek, Türk Ceza Kanunu uyarınca suç. Dolayısıyla savcıların da harekete geçmesini gerektiren bir durum e, söz konusu burada. Ayşe Ateş'in e, yetkili makamlar tarafından da resmi ifadesinin alınması lazım.
Hukukçu ve K H K'lılar on beş Temmuz darbe girişimi sonrası yapılanların sadece Gülen yapılanması mensuplarına değil, iktidara muhalif tüm kesimlere yönelik olduğuna da dikkati çekiyor.
Biz suçluları falan savunmuyoruz. Yani bir darbeyle ilişkisi olan, silah kullanan, bunlarla bizim işimiz yok. Biz normal kamu emekçilerin, emekçileriyle ilgili mücadele veriyoruz. K H K'lıların çok çok önemli bir bölümü bu şekilde ihraç edildi ve bu kritere uygun. Yani çoğunun hiçbir bence suçunun olmadığını düşünüyorum. Uyduruk gerekçeler uydurularak, gerek uyduruk gerekçelerle ihraç edilmiş insanlar.
Ülkede muhalif bırakmamak üzerine dayalı bir stratejiydi bu. Ee, yani ya M H P'li olacaksın ya da hiçbir varlık hakkın yok düşüncesine dayalı. E, aslında tam bir e, faşizan, Hitlervari bir bakış açısı bu.
Dönemin Adalet Bakanı, şu anda A K P Grup Başkan Vekili olan Abdülhamit Gül'le M H P'li İsmet Büyükataman'sa haber saatine kadar bir açıklama yapmadı.